Merhabalar değerli arkadaşlar, ben Ahmet Yüksel. Bugünkü videomuzda sizlerle biraz temettü hisselerini incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Geçen haftaki videomuzu izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Orada BIST yüz içerisinde güçlü bilanço açıklamış şirketlerin bilançolarını incelemiştik. Şimdi de bir miktar temettüye yoğunlaşmış olacağız. Yani temettü dağıtan, düzenli temettü verimi yüksek olan şirketleri incelemeye çalışacağız. Tabii biz bu kapsamda bir endeks var malumunuz, BIST tarafından düzenlenen bir endeks. Burada biz temettü endeksini kullanacağız. Birazdan zaten daha detaylı göreceğiz arkadaşlar. Biz bu analizimizi F R Scoring'den yapacağız. Siz de F R Scoring'den yararlanmak, temel analizlerinize kullanmak isterseniz videonun açıklama kısmında linki bulunuyor. Oradan girip detaylı bilgileri bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Şimdi F R Scoring'in ana sayfasına girdiğiniz zaman arkadaşlar burada hızlı menü kısmında filtreleme, radar grafikleri, kıyaslama, puanlama ve blok bölümleri bulunuyor. Biz burada filtreleme bölümünü kullanacağız arkadaşlar. Şu anki analizimizde zaten videoyu durdurup bir önceki haftaki videomuza baktığınız zaman yine benzer bir metot kullanacağız. Sadece burada değiştireceğimiz kısım endeks seçimi olacak. Yani BIST endekslerinde BIST temettü endeksine bakacağız. Oradaki şirketleri analiz etmeye, bunları incelemeye çalışacağız. Daha doğrusu temettü yatırım yapmak isteyen yatırımcıların ne tür hisselerde yoğunlaşması gerektiği konusuna bir miktar yoğunlaşacağız arkadaşlar sizlerle. Şimdi buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar BIST endeksler seçimini görüyoruz. BIST otuz, elli, yüz, BIST temettü ve BIST sürdürülebilirlik olmak üzere beş tane endeks seçimi yapmak mümkün. Burada istediğinizi kullanabilirsiniz. İsterseniz daha büyük, daha hacimli şirketleri görmek istiyorsanız BIST otuz ve tabii ki BIST elli, BIST yüz gibi endeksleri de kullanabilirsiniz. Biz BIST temettü endeksindeki şirketlere bakacağız arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz zaman burada bir sürü şirket olduğunu görebiliyorsunuz. Burada tabii şu anda alfabetik sırada bulunuyorlar ve BIST temettü endeksindeki bütün şirketleri görüyoruz. Şimdi BIST temettüyü seçtikten sonra arkadaşlar bizim metodolojimize göre önce tabii ki Return on Equity dediğimiz öz sermaye karlılığı yüksek şirketleri bulmaya çalışıyoruz. Tabii ki diğer bir adıyla öz kaynak getirisi, öz sermaye getirisi veya öz sermaye karlılığı diye de geçebilir. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Bunlar genellikle zaten aynıdır. Öz kaynak getirisine baktığımız zaman burada yüzde yirminin üzerindeki şirketleri arıyor olacağız arkadaşlar. Bu neden önemli? Çünkü öz kaynak getirisi bizim aslında bir şirketin rekabet avantajı yüksek mi veya gerçekten karlı bir işletme mi sorusuna cevap bulmuş oluyoruz. Yani öz kaynak getirisi istikrarlı olarak yüksek şirketler genellikle karlı işletmelerdir arkadaşlar. Tabii bunun yanında borçluluk durumu da incelenebilir. Ona siz istediğiniz tabii ki filtreleri koyarak daha doğru sonuçlara ulaşabilirsiniz. Biz burada mümkün olduğunca daha az filtre kullanmaya çalışacağız. Return on Equity yani öz kaynak getirisini yüzde yirmi dedik. Sonra değerleme filtrelemeleri geliyor. F K ve F D FAVÖK kullanacağız arkadaşlar. Burada sıfır ila on arasında ve yine F D FAVÖK açısından da sıfır ila on arasında olmasını istiyoruz. Yani aslında çok pahalı olmaması bizim için önemli. Şimdi de tabii benim en sevdiğim uzun dönemli filtreler kısmında burada dört tane farklı filtre var. Bunlar gerçekten çok etkin filtreler. En altta iki tanesi son üç yılda her yıl satışlarını artıranlar. Bunu işaretliyoruz. Bir de son üç yılda her yıl net karını artıranları diyoruz arkadaşlar. Karşımıza şirketler çıkacak. Şimdi tabii BIST temettü endeksi nedir arkadaşlar? Bunu bir kısaca bahsedecek olursak. Bakın BIST temettü endeksi ve BIST temettü yirmi beş endeksi olmak üzere iki tane temettü endeksinin hesaplandığını biliyoruz. BIST temettü endeksi yıldız pazar, ana pazar ve alt pazarda işlem gören ve değerleme günü itibariyle son üç yılda nakit temettü dağıtan şirketlerin paylarından oluşuyor arkadaşlar. Yani aslında biz buraya BIST temettü endeksi dediğimiz zaman yıldız, ana ve alt pazar olmak üzere bu üç pazardan değerleme günü itibariyle, ki kendisi genellikle otuz bir Aralık'ta olur, yıllık değerleme yapılıyor. Geçmiş üç yıla bakıyorlar ve nakit temettü dağıttıysa bu endekse alınıyor arkadaşlar. Çok zor hesaplanan bir endeks değil, gayet basit. İşte biz bunu işaretledik ve tabii ki diğer filtreleri de eklediğimiz zaman karşımıza bu hisseler çıktı kıymetli arkadaşlar. Burayı yirmi değil hepsini göster diyelim. Bakalım ne tür şirketler var. Şimdi baktığımız zaman Akçansa'yı görüyoruz. Aksa, Alka, Asels, yine Bakap, Cemtaş, Doğan Holding, Ege Seramik, Erbosan, Ereğli, Sabancı, İndeks Bilgisayar, İskenderun Demirçelik, Kartonsan, Lokman Hekim, Pergamon yine dış ticaret olduğunu görüyoruz. Sarkuysan'ı görüyoruz. Selçuk Ecza, Tofaş, Şişecam, Vestel Beyaz Eşya gibi güçlü şirketlerin olduğunu görebiliyoruz. Burada yaklaşık olarak yirmiden biraz fazla, belki yirmi yirmi beş arasında bir hisse senedi olduğunu görebiliyorsunuz. Bunlardan aslında şunu biliyoruz arkadaşlar. Bunlar son üç yıl içerisinde nakit temettü dağıtmış. Tabii üç yıl içinde her sene değil ama son üç yıl içerisinde temettü dağıtmış olan, yani aslında böyle bir geleneği olan, en azından bir kere bile olsa temettü vermiş olan şirketleri görüyoruz. Ve tabii ki diğer filtrelere de baktığımız zaman öz kaynak getirisi yüksek şirketler karşımıza çıkıyor ve son üç yılda satışlarını ve net karını artıran F K ve F D F açısından da çok pahalı olmayan şirketleri görüyoruz. Yani buradaki şirketler aslında bizim temettü yatırımı yapmadan önce belki de ilk adım olarak bakabileceğimiz şirketler arkadaşlar. Belki burada farklı olarak mesela Warren Buffett bize çoğu zaman şunu söylüyor. Öz kaynak getirisi yüksek ama düşük borçla çalışan şirketleri aramamız gerektiğini söylüyor. Bakın burada mesela kaldıraç skoru var. Bunu belki iki ve üzeri şeklinde bir değerlendirmeye tutabiliriz. İşte o zaman bir miktar daha azaldı. Belki üçte diyebilirsiniz. Daha da azaltmak istiyorsanız. Bakın o zaman çok daha az oldu. Yine Çemtaş, Doğan Holding, Ege Seramik, Kartonsan, Lokman Hekim, Sarkuysan, Selçuk Ecza ve Şişe olduğunu görüyorsunuz. Ama dediğim gibi ne kadar az filtre kullanırsanız o kadar iyidir. Bunu iki ve üzeri yapmanız yeterli. Bakın buradaki şirketleri ben olsam tek tek şöyle bir incelerim. Özellikle mesela Aksa çok iyi bir şirket. Yine Alkim Kağıt da iyi şirkettir. Onun dışında benim beğendiğim Ege Seramik çok iyi. Ereğli zaten İskenderun Demir Çelik herkesin beğendiği. Yine Tofaş, Şişecam, Vestel Beyaz Eşya, bunlar arkadaşlar gerçekten Türkiye'yi oluşturan değerler. Her zaman söylüyoruz. Zaten temel analiz inanın çok zor, çok kompleks değil. Aslında bunu zor yapan şey, yani uzun vadeli yatırımı zor yapan şey bir miktar beklemek arkadaşlar, birazcık sabır. Dediğim gibi zaten bunu dönem dönem de yapsak, biz zaten bu analizleri genelde her çeyrek yapmaya çalışıyoruz. Her çeyrek yaptığımız zaman zaten benzer şirketlerin olduğunu görüyorsunuz. Yani aslında bunu sürekli bile yapsak karşımıza benzer şirketler çıkıyor. beş yıl önce de yapsaydık yine buradaki ortak şirketleri görecektik arkadaşlar. O yüzden aslında biz bu şirketlere, bu işletmelere yatırım yaptığımız zaman sürekli olarak bunları yapsak bile, bu analizleri yapsak bile benzer şirketlerle karşılaşacağımız için ister istemez uzun vadeli yatırımcı oluyoruz. Yani biz bundan beş çeyrek sonra da baksak ben yine tabii Ereğli'nin olabileceğini düşünüyorum. Yine buradan Şişecam'ın, Tofaş'ın, Vestel Beyaz Eşya'nın, Aselsan'ın, Aksa'nın, yine bunlar güçlü işletmeler. Bunların yine olabileceğini düşünüyorum ve tabii ki uzun vadeli olarak ister istemez bunları tutuyoruz aslında. Tabii tuttuğumuz için hem sermaye kazancı kazanıyoruz, yani hisse senedinin yükselişinden kaynaklanan bir para kazancı elde ediyoruz. Hem de temettü kazancı da elde ediyoruz. Temettüyü tekrar yatırım yaparak yine bileşik getirinin nimetlerinden yararlanılabilir. Bunlar tabii ki önemli konular ama genel olarak şöyle bir aşağı doğru indireyim. Siz de şirketleri daha net görmüş olun. Bence ilk adım olarak, yani temettü yatırım yapmaya başlayacak bir insanın, bir kişinin buradan başlaması yanlış olmayacak. Bunları detaylı analiz edebilirsiniz. Tabii şu uyarıyı her zaman yapıyorum. Bu bir filtrelemedir. Burada çıkan bütün şirketler çok iyi olduğu anlamına gelmiyor. Bunları aslında inceleyip belki bir problemi olan şirketlerin veya potansiyel vaat etmeyen, büyüme potansiyeli olmayan şirketleri ayırmak doğru olabilir. Ve tabii ki belli bir çeşitlendirmenin yapılmasını ben tavsiye ediyorum. En az on hisse bence tutulmalı. Çünkü herkes hata yapabilir. Bizim amacımız hata payımızı minimuma indirmek olacak arkadaşlar. Genel olarak bizim temettü hisselerini incelediğimiz videomuz bu şekildeydi. Biz bu videoda F R Scoring kullandık. Analizlerimizde F R Scoring'den yararlandık. Yine siz de videonun açıklama kısmında F R Scoring'in linkine ulaşmanız mümkün. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar dilerim arkadaşlar.